Habersiniz yahu?
Skinlere çek yapacağım mı? Yapalım. Ben bir şeyi biliyorum. A W P bir şey bir şey.
Oğlum.
Neydi ya?
Millete ne bıçaklar çıkmış Cibo.
Hayırlı olsun.
Safirler, rubiler havada uçuşuyor.
Şşş, nerede dur? Şimdi dayı selamünaleyküm. Bir bakalım. Brrr. Şey, üç yeni silah koleksiyonu haftalık paket droplarına eklenmiş galiba. Ascent, Boreal ve Radiant. Ne olduğunu bilmiyorum bunların. dört koleksiyon da haftalık şeyden çıkmış. Bank, Bank, Italy, Lake and Original Train Collection. Aa, Original Train Collection var mıydı amına koyayım? Yeni armory'ler eklenmiş üç tane. Inferno'ya update dediğimiz gibi bu banananın boyutu uzamış. Hiçbir fikrim yok ne yazdığına dair. Hiçbir fikrim yok. Simplified ne demek?
Deli bakalım.
Hadi abi chat bulun.
Basitleştirilmiş.
Basitleştirildi. Basitleştirildi ne demek acaba? Step on side. Tamam, bir şeyler olmuş. <laughs> Şimdi skinlere bakalım. Hmm, oyun içinde bakabiliyor mu ya bunlara? Size ekran vereyim.
Evet bakılıyor. Dün Bora gösterdi bana. Ha bunları bilmiyorum da şey gösteriliyor.
Cyber açıcı. Veremedim değil mi ekran?
Veremedin gitti. T S'de boş bir yere tıklama. Direkt açtığında kalsın.
Abi şey yap. Evet. Te- Next diyorsun
Bug'a giriyor.
He.
ya, ondan sonra T S'ye tıklama.
Hı hı.
Tamam, aşağı attım.
Yetki olmadığı için böyle k- oluyor.
Dur, oyunu açtım oyundan. Error dedi. Error diyor.
Selamünaleyküm.
Ne error şu an?
Aleykümselam.
Bilmiyorum. Error diyor. Açık mı ekran? Hala error diyor.
Açık şu an.
Açık. Ekran açık.
Error.
He.
Sen ekranın vermiyor abi. Next demen lazım. O yüzden error diyor.
Oğlum next diyemiyorum ki.
Abi tamam.
Onun için de T S'ye açık olman lazım.
C S iki de yanıt vermiyor.
Sen C S'ye küstün ya. C S de sana küstü. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Error. Error. Error.
Sana error diyecekse kapat ya, yayından bakarız.
Yok lan, şu an demiyor.
Okey.
Tamam, şimdi koleksiyonlara bakalım. Selamünaleyküm.
Yani kafi bir A W P.
Güzelmiş lan, niye öyle dedin?
Kullanılır.
Ben beğendim bunu bu arada.
Ama böyle çok aşınmış gibi duruyor şuraları yani.
Abi çok iyi.
Factory New'i bile aşınmış gibi durmuyor mu ya? Ama güzelmiş yani.
Kötü değil.
Bayıldım. <laughs> Şaka da güzel. Bu da kötü değilmiş.
Print Stream'i A W P var, onu gördünüz mü?
Güzelmiş. Aa, rengi değişiyor lan.
Dur bakıyor.
Güzelmiş.
Güzelmiş. Buna bakalım.
Ya fiyat performans olur bu büyük ihtimalle.
Yok be.
Ya oğlum tatlıymış aslında var ya.
Yok be.
Ben beğendim.
Bilmiyorum, ben beğenmedim.
Ben beğendim. Ne Amerika polisi miyiz ya biz? Yok, bunu beğenmedim. Win or lose. Win or lose. Win.
Win.
Win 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 win.
Bayılıyorum sade skinlere. Bayılıyorum amına koyayım.
Dümdüz beyaz. Dümdüz beyaz. Çok iyi.
Çok güzel. Çok güzel. Bunu alırım ben. Harbi bunu alırım.
White, evet ben de alacağım. Whiteout bu işte. U S B Whiteout var ya, onun tek nine'ı bu.
Çok kötü.
Çok kötü.
Güzel lan tren.
Meh, idare eder ya bu. He, tren.
Baksanıza üstü tren niye kötü?
Ben beğenmedim ya.
Bence güzel. Çok çok güzel değil ama iyi yani.
Bence de güzel lan bu arada. Yani şey değil, epic değil. Mid tier, kötü değil. Çok kötü. Mid, güzel bence.
Ne lan bu radyo şeyi gibi. Üstteki bak.
Şeyden, şeyden, yok ki bu da tren şeyleri, istasyonları.
He.
Bak.
Aynen aynen doğru.
Dust iki İtalya Inferno biz. Niye lan bu da güzelmiş. İstasyon durak olarak şey yapmış. Ha, kötü.
Yani bunu Gogo da yapar.
Kötü. Bunlara bakmaya gerek yok. Aa, buna bakayım.
Yüz kötü.
Ya kötü.
Onun yanındakine baksana bir bu.
Kötü.
Kötüymüş.
Kötü. Zaten C S oynamıyorum.
Bu da kötü bence ya.
Ya böyle kaynak izleri falan var ya, el yapımı gibi durmuş.
Seni bir aldı mı?
Ya çok kötü değil. Geri nereden geleceğim?
Bak ee, o yuvarlaklarda.
Heh.
Ha.
Train'e baktık. Overpass'e bakalım. Ya dayı bunu biliyor musun zaten?
Bu bir tane geldi ki zaten.
Nasıl bir tane geldi?
New bak bir tane yazıyor. New yazanlar yeni abi bak.
Hey. Bu ne amına? Yeni gelen A P.
Oyunda incele de var galiba. Var mı? Yok, ele gelmiyor daha değil mi? Doğru.
Kanka Print Stream kanka.
Güzel lan.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bakabiliyoruz galiba.
Ben beğenmedim ya.
Ha.
Ben beğendim.
Print Stream çok iyi.
Ben de çok beğenmedim. Ama güzel.
Kullanılır bence ya. Gayet iyi. Ben şeye bayıldım.
Glo'a.
Ee, Glock'a bayıldım ben.
Oğlum bu da çok
Bu da çok iyi.
Famas da güzel. Ben Famas'ı
Bu, bu, bu da
iyiymiş.
beğendim.
güzel. Ama en iyi, en iyi skin Glock bence.
Famas iyiymiş.
Bana göre.
Yok. Ben önceki U M P'yi daha çok beğendim.
Yok.
En iyisi bu bence. Çok iyi.
Oğlum bu çok iyi ya.
Çok güzel.
Ben C S'nin ruhuna aykırı buldum bunu.
Bilmiyorum. Çok güzel geldi bana.
Valorant skin'i gibi. Ben beğenmedim.
Şeye benzemiş biraz. Reyna skin'e benzemiş ama iyi.
Ucuz satılır mı acaba bu şey gibi? Vo ne diyor? Vogue gibi.
A K de boş.
Bir şey diyeceğim. Bence güzel.
Ya.
Güzel, şu bayağı iyiymiş bu. Güzel, beğendim bunu da.
Çok şekil ya.
Kötü.
Ucu da mavi olsa mesela alırdım ama.
Bu da iyi bence bu arada Galil.
Ya kötü bu.
Ben, bence güzel.
Ya incelemeden kötü durur ya bu.
Kötü ya bu.
Yok kötü. Amına. Bu ne? Onita, Onitaiji miydi şey Valorant skin'i? Ona benziyor.
C S skin Onitaishi.
Lan ver bir tane. Bunun yılan şeysi. Beğenmedim.
Yılan derisi.
U S B'si de iyi de.
Bilet al. C S oynamadığım için bilet almayacağım.
U S B'ye baksaydın ya.
U S B nerede?
Solda bak ikinci sırada. Güzel ama ele aldığında yeşilliği görünmüyor ya bu. O biraz şey yapıyor.
Peki. Yani kötü değil bence.
Değil canım. Şey ele almadığında çok güzel gözüküyor zaten.
Burada en çok bunu beğendim ben.
Envanterde. Ben Glow'u beğendim.
Ya yani kişisel ama ben
Biraz şey Hyper Beast havası veriyor.
Ben Glow'u beğendim.
Evet, Hyper Beast'e benziyor.
Evet.
Chat, en çok hangisini beğendiniz yeni gelen skinlerden? Glow hiç beğenmedim.
Skin Ben
Hiç.
Ben beğendim valla.
çok beğendim Glow'u ya.
Ben A P'yi beğendim.
Ben çok beğendim.
Bir de Glock.
Glock dediği gibi Valorant tarzı olmuş ama güzel.
A P ve Glock.
Glock'la A W P diyor zaten chatte baksana.
He, bütün hepsine baktığımızda galiba en çok Tec nine'ı beğendim.
Teknen çok iyi ya.
Tec nine çok iyi, bembeyaz oğlum.
Bayıldım Tec nine'a.
Her skin'e mesela her skin'e whiteout gelmeli. Beyaz set yaparsın ya.
Bayıldım Tec nine'a bayıldım.
Beyaz set. Beyaz set yapan herhangi bir kişi bunu kullanmalı bu arada.
Evet.
Mükemmel ötesi oğlum.
Mesela çoğu, çoğu silaha gelmesi lazım.
Eldiveninde sağlam para öder ama.
Evet, eldiven beyaz sıkıntı.
Buna bir elde baksana Cibo.
Ucuzu var elde benim beyazın.
Oğlum güzel duruyor lan. Elde.
Bence de güzel.
Vallahi güzel duruyor abi, şey değil mi?
Ama ya bu, ben niye en çok bu U M P'yi beğendim ya?
Bunun A K'si de vardı herhalde.
Bunu bayağı beğendim. U M P'den nefret ediyorum bu arada.
Ama abi senin şimdi
Dünyada en sinir olduğum silah.
senin zevklere biraz bakarsak şeker kamışı vandalla bıçağın yani biraz beğenme oranı bize
Ne var oğlum bunda?
Ne var kardeşim?
göre farklı seninkinin.
Ne var oğlum?
Şenlik Vandal bir kere o.
<laughs>
Of, bir de Vandal'ı abi, <laughs> abi onu kullanıyor, bir de Ejder kullanıyor ya.
Oğlum ikisini de set kullanıyor kanka.
Çok kötü ya. N T diyelim.
Ben açıkça bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir şey diyeceğim.
Alınmaz bence Battle Pass.
Hı.
Printstream için alacak millet zaten büyük ihtimalle de alınmaz ben bilmiyorum.
Bence de alınmaz. Bence de alınmaz.
Bence de hak etmiyor şu an parasını.
Kesinlikle alınmaz. Bu da tatlıymış bu arada, bir şey değil mi?
Ben pembe set mi yapsam acaba?
Ne? Hı.
<laughs> Chat bir pembe set dizmemiz yok mu ya?
Senin kelebekle de uyumlu abi bu arada pembe set dizersin.
A W P'de pembe ne var?
Bununla da uyumlu.
Ha evet doğru gerçi.
Datapat mı vardı ya? Datapat pembe miydi?
Abi Lightning Strike var direkt.
Lightning Strike pembe mi oğlum?
Ya öyle bir şey işte.
<laughs> Non ne işi diyorlar ya.
Mosmor silah.
Ya şu S G'ye güzel skin getirecek misiniz artık? Lütfen kanka. S G'yi biraz sıkış hızını arttın. Bir de güzel bir skin gelsin ya şu silaha.
Cibo.
Hı, efendim.
Sunucuya gireceksin mi?
Yok. Bilet fiyatları ne? Kanka
on beş dolar, on altı dolar.
on altı dolar.
on altı dolar beş tane alabiliyorsun. Ya bence değmez ya chat o. Ne diyorsunuz? Ama hala şunu falan deneyebiliyorsun ya o belki. Ben bunu da sevmiyorum. Benim M dördüm daha güzel bence. M dördüm gitmiş. Bak dinozor tırnak izi var M dördümde. Bilet başına kaç jeton? Valla kırktır herhalde, yine aynı. Değişmemiştir. Buf. Ya sevmediğim map'e update getiriyorlar ya. Beni sanki sikiyorlar ya.
Ne, hangi map'te ne değişiklik istersin acaba?
Abi ben hangi map'te ne değişiklik isterim? Söyleyeyim sana. Mirage'de duvarların değişmesini isterim.
Biraz
Duvarların bayıyor seni.
Evet. Çok sarı. Çok sarı. Hani mide bulandırıcı.
Onu biz de öyle.
İşte o yüzden Dust iki sarı, Mirage sarı, Anubis sarı. Yeter yahu. Yani Mirage'de bir tası.
Nuke gibi falan mı olsun?
Abi nasıl istiyorlarsa ne bileyim ben Ancient gibi olsun. Anladın mı? Biraz daha böyle yeşillik temalı belki yapılabilir.
Anladım. Keşke ne zaman gelecek ya? Öyle dedin aklıma geldi.
Bak eski Dust iki sapsarıydı. Biraz daha böyle beyazımsı yaptılar. Ama biraz yani böyle hani ne bileyim. Over, bak Overpass çok iyiydi. Yeşilliği de var map'te. Şey de var, kaldırdılar. Ya yeter. Böyle farklı renk paletlerine sahip update'lerin yapılması lazım bence.
Olabilir evet. Çok sarar taraf.